Merhabalar. Bugün 10 Ekim 2021 Pazar. İyi, doğru, adil gıda felsefesiyle yola çıkan Slow Food girişiminin Tarsus'taki pazarındayım şu anda. Tarsus'ta bu Slow Food pazarı geçen yıldan beri kuruluyordu ama pandemi dolayısıyla hep sekteye uğradı. Bugün uzun zaman sonra ilk defa işte bir Slow Food girişimi burada pazarını kurabildi. Şimdi biraz bu pazar yerinde ben sizi gezintiye çıkarmak istiyorum. Şu anda Kubatpaşa Medresesi önündeyiz. Burası daha doğrusu artık Tarsus Kültür Evi diye geçiyor. Şimdi burada kurulan standları yavaş yavaş gezeceğiz. Kolay gelsin. Burada Tarsus'un standını görüyoruz. Orhan Ulus'un yaptığı. Daha önce de çekimlerini yapmıştık. Ustam kolay gelsin. Evet, burada sanatsal bir çalışma görüyoruz. Hoş bulduk. Merhabalar. Çalışma güzel. Kolay gelsin. Hemen ürünümüzü bir tanıtalım. Tarsus Gezi Rehberi.
Hoş geldiniz.
YouTube kanalı. Karakuş tatlısı değil mi?
Evet.
Elinize sağlık.
Tatlısı birincisi.
Tarsus.
Karakuş tatlı birincisi.
Birincisiniz.
Evet, evet.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Müjgan Ay.
Müjgan Ay. Evet. Kolay gelsin diliyorum.
Sağ ol, teşekkür Ürünlerim hep şekersiz.
İyi çalışmalar.
İncir reçelim şekersizdir. Pekmezli.
Kolay gelsin Nurcan Hanım.
Teşekkür ederim. Bu şeker yapmadık. Keçi boynuzu. Ha evet. Pardon, keçi boynuzu pekmez, ceviz içi ve susamla birlikte pişirdik.
Evet, zaten Nurcan Hanım'ı tanıyoruz. Köy pazarından yeni ürünlerini tanıtıyor burada.
Evet, böyle incir tatlımız.
Slow Food'da da yer alıyor.
Şöyle de bakın, hiç şeker koymadığımız incir pestilimiz. Sıfır şekersiz.
Evet, incir pestili. Evet. Bunların fiyatları ne kadar, bir bilgi alalım.
25 TL şöyle paketimiz.
Evet, 25 lira.
Evet.
Tamamen organik. Hiçbir katkı maddesi yok.
Tamamen kendi ürünümüz, hepsi ürünlerimiz.
Nurcan Hanım hazırlıyor.
Evet.
Kolay gelsin Nurcan Hanım.
Teşekkür ederim.
Pişirmeye çalışıyorum. Dolayısıyla az şekerli. Evet. O yüzden yaz reçelleri çok daha güzel oluyor. Az şeker, örnek veriyorum size, normalde birebir konuyorsa malzemeye ben onu daha da azaltıyorum ve güneşte pişiriyorum. Hiçbir şey olmuyor.
Şu anda burada Metin Baba standındayız. Merhaba, kolay gelsin. Tarsus Gezi Rehberi YouTube kanalı. Bize kısaca tanıtır mısınız ürünlerinizi?
Daha çok tahin helva üzerine değil mi?
Evet, yerli susamla ürettiğimiz ürünlerimiz var.
Evet.
Evet.
Tahinimiz. Artı tahinimizden sonra helvalarımız var. Bakın sade, Antep fıstıklı ve kakaolu ürünümüz var.
Evet.
Sarma helvamız var. Değişik gramajlarda. Şöyle 300 gram, şöyle 600 gram, şöyle 1 kilo 450 gram
Değişik ambalajlar, evet.
Evet.
tahinimiz mevcut.
Tarsus tahini zaten efsanesiniz siz. Herhalde Okyaylarla kardeşsiniz değil mi herhalde?
Öyle. Şimdi Okyaylarla kardeşiz. O işi ben yapıyordum zaten.
Evet. Evet.
Ayrıldım. Kendi markamı kurdum çocuklarımla beraber.
Evet.
Metin Baba olarak.
Evet.
Şimdi onu böyle yürütüyoruz bakalım.
Aynı kalite, aynı tecrübeyle devam ediyoruz diyorsunuz.
İnşallah daha iyi olacak. Daha da iyi.
Kolay gelsin diyorum. Teşekkürler. Evet, şu anda bir standa daha geldik. Keçiko ürünlerinden tanıyoruz arkadaşlarımızı. Şimdi keçi boynuzunu burada zaten bir göstereyim şurada bir yakından.
Merhabalar.
Evet, Akdeniz coğrafyasının.
Çikolatasını tatmak ister misiniz? Keçi boynuzunun.
En önemli meyvelerinden.
Şöyle.
Evet.
Çikolatası.
Burada yeni bir ürün görüyorum ben.
Şeklinde ekmeğe sürülebilir sıkım. Evet, soğuk sıkım zaten.
Lokum ve kesme yaptık keçi boynuzundan.
Evet.
Tabii ki.
Şöyle buyurun.
O kesme değil mi herhalde? Koyu renkli olan kesme.
Aynen. Bu da lokumu.
Evet.
Tatmak isterseniz buyurun.
Şöyle veriyorum. İçinde çikolata yok. İçinde çikolata yok. Şurada yazıyor.
Tabii burada Tarsus kaynarı da var. Tarsus'un olmazsa olmazı. Şu anda Boltaç zeytinyağı ürünlerinin önündeyiz. Burada da Boltaç'ın ürünleri var. Şu anda Frutabella standının önündeyiz.
Evet. Evet.
Bize ürünlerinizi tanıtır mısınız?
Biz ürünlerimiz yöresel, kendi bölgemizde yetişen ürünlerimizi endüstriyel makinalarda
Evet. Kurutuyorsunuz.
evet kurutuyoruz. En hijyenik ortamlarda vatandaşa, özellikle çocuklara sunuyoruz.
Evet.
Kadın girişimci olarak tüm memleketten destek bekliyoruz.
Evet, şöyle yakından ürünleri göstermek istiyorum ben. Kivi kurusu, şeftali kurusu, mandalina ve çilek kurusu.
Mandalina,
Evet, oldukça güzel görsellik.
özellikle mandalinamız enfes.
Evet.
Tarsus'un kendi mandalinası. Bunlar da kendi yaptığımız baharatlar.
Evet, çok güzel. Evet, atıştırmak için harika bir seçenek aslında. Baharatlar, dereotu, kuru domates, öğütülmüş domates.
Evet, domates tozu, dereotu, maydanoz, sarımsak tozu.
Evet, çok güzel.
İçinde hiçbir şeker ve katkı maddesi yoktur hiçbir ürünlerimizde.
Tabii ki zaten şu anda slow food'dayız. <laughs> Olması gerekiyor. Kolay gelsin. Şimdi burada Sebil ürünlerini görüyoruz. Yayla mandırması. Bize tanıtır mısınız yayla mandırmanızı?
Yayla Mandıra'dan Osman Yasin.
Evet.
Bunun üreticisiyim.
Evet.
Hakiki üzüm suyu ve ceviz, nişasta. Başka bir şey yok. Katkı yok.
Şeker falan yok yani.
Şeker kesinlikle yok.
Tamamen doğal. Evet.
Şekersiz.
Hı hı.
Organik ürünlerimiz yani her türlü garanti verebiliriz.
Evet. Evet. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Tarsus özgü kokulu çilek değil mi bunlar?
Evet.
Evet, görüntü çok güzel. Ve burada mamul var. Bitirmişsiniz ürünler herhalde.
Evet.
<laughs> İyi, size kolay gelsin diyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Kolay gelsin. Şimdi burada Tarsus'un Pirömerli köyündeki girişimci arkadaşımız Abdullah Bey'in standındayız. Stand bayağı bir renklenmiş. İlk zamanlarda işte lavanta üzerineydi sadece stand. Ama şimdi bakıyorum Pirömerli köyünden işte birçok ürünü burada görebiliyorum. Zaten birazdan kendisiyle konuşacağız.
Yok canım, buradayım, buradayım.
Abdullah Bey, şimdi ürünler bayağı genişlemiş görüyorum. Sadece lavanta yok burada. Şurada mesela kekik değil mi?
Bu taş kekiği.
Ha, taş kekiği.
Evet.
Taş kekiği yani kayalık yerlerde olan kekik mi oluyor? Evet.
Evet, kayalık yerlerden toplanıyor.
Şu ürün çok ilgimi çekti benim. Alıç.
Bu yabani alıç.
Ha, rengi oldukça koyu. Bunun ne faydası vardı demişsiniz siz? Sirkesi çok faydalı.
Bundan sirke yapılıyor ve kalp ve damar yolları için birebir olduğu ispatlanmıştır.
Evet. Evet, bu da son zamanlarda yeni çıkan bir şey. Ceviz de herhalde sizin köyün değil mi? Pirömerli köyünün.
Evet, yeşil cevizimiz kendi ürünümüz.
Evet.
Evet, kuru cevizimiz,
Evet. Yine burada lavanta yağları falan var değil mi? Ya, lavanta suyu var.
lavanta yağımız, lavanta suyumuz, kuru lavantalarımız,
Evet. Hı hı. Çok güzel.
kara kılçık buğdayımız var.
Ha, şuradakiler mi? Kara kılçık buğday. Bunu siz yetiştiriyorsunuz değil mi köyünüzde?
Evet, kara kılçık. Evet, kendimiz yetiştiriyoruz.
Evet. Ata tohumu.
Evet, organik olarak denetimli.
Evet. Evet. Kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, kolay gelsin. <laughs> Bu şu ceviz diyorum. Zeytin. Zeytin dikkat bayağı büyük olunca ceviz diyesim geldi. Sarıolak cinsi bunlar.
Evet, sarı
Evet. Sarıolak çıktı o zaman yavaş yavaş şu anda.
Yavaş yavaş çıkmaya başladı.
Bunlar sulanan cinsi galiba. Çünkü şu an herkes yağmur bekliyor galiba değil mi?
Sulanan
Peki şu anda kilosu ne kadar sarı olan?
12.
12 lira. Evet. Narlar falan nereden geliyor?
Narlarımız komşumuzun narları.
Evet. Sarıolak zeytinlerin geldiği yer neresi? Hangi köy? Ha, Muhat köyünden geliyor. Evet, burada zeytin, kırma zeytini görüyoruz. Tarsus kahvaltılarının işte olmazsa olmazı, çok güzel gözüküyor. Bunlar bu yılın ürünü değil mi? Evet, ilk ürünler aslında. Evet, ilk ürünler. Ümiter zeytinleri. Ulaşmak isteyenler için. Evet, kantron yağı da var. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Cevizli sucuk değil mi?
Evet efendim.
Ne kadar bunların tanesi ve kilosu?
Kilosu 80 lira efendim. Ne gelirse tartıyoruz.
Evet, tamamen doğal değil mi? Pekmezle yapılıyor.
Tamamen doğal. İçerisinde glikoz, boyar madde yok. Mısır nişastası yok.
Hiçbir şey yok.
Tamamen buğday nişastasıyla yapılıyor efendim.
Evet, kolay gelsin. Burada ben pestil falan da görüyorum.
Evet efendim. Üzüm pestili bunlar. İçerisinde Antep fıstığı var. Ceviz var.
Evet. İyi çalışmalar.
Halis üzüm pekmezimiz var.
Evet, kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Şimdi burada bir de sebzelerin satıldığı bir stand gördüm. Kolay gelsin.
Sağ ol abicim.
Ürünleriniz Dadalı köyünden mi geliyor?
Evet abi.
O öyle yazıyor, evet.
Organik.
Açık tarla bunlar hepsi değil mi?
Evet.
Zaten o köyün etrafında bayağı bir sebze tarlası var, ben görmüştüm.
Evet abi.
Ürünleriniz tamamen organik herhalde.
Aynen.
Herhangi bir ilaç falan kullanılmıyor.
Yok, hiçbir şekilde kullanmıyorum.
Olması gerekiyor zaten. Kolay gelsin diyorum size, iyi çalışmalar.
Sağ olasın abi.
Şu anda bir zeytinyağı standındayız. Efsus zeytinleri. Zeytinler sarı ulak değil mi herhalde?
Evet, sarı zeytinlerimiz.
Hı, şöyle açabilir miyiz şeyi üzerine?
Kendi bahçemizde.
Yakından göstermek için. İlk çıkanlar bunlar. Evet, ilk çıkan cinsi sarı olan.
Burada sızma zeytinyağı falan görüyorum ben. Sizin fabrikanız o Keşbük'ün çıkışında değil mi? Çamlıyayla giderken. Evet. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Merhabalar, kolay gelsin. Bakıyorum şöyle Selefkiya. Selefkiya, Silifke'nin antik çağdaki ismi değil mi herhalde? Üretim yeriniz Silifke. Burada baktığımda ben Patkara şarap sirkesi diye okudum.
Evet.
Ürünleriniz sirke olarak geçiyor değil mi tabii ki?
Tabii ki bunlar şarap sirkesi.
Evet.
Patkaradan elde ediliyor.
Kolay gelsin size diyelim. Evet, burada geleneksel sıkma yapan bir stand da var. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Bizi kendiniz tanıtır mısınız ve ürünlerinizi?
<laughs> Tanıtalım.
Evet.
Bu kekik suyumuz tamamen bizim Tarsus bölgesine ait olan kekik suların, kekiklerden yapıyoruz.
Evet. Evet.
Yaprak kekik kullanıyoruz tamamen.
Evet.
Biberiye suyumuz var, nane suyumuz var, okaliptüs suyumuz var. Bu ürünlerimizin tamamı bizim Tarsus bölgesine ait.
Evet.
Bunları tamamen buhar damıtma sistemiyle yapıyoruz. Dediğim gibi tamamen doğal ortamda yetişmiş olan ürünlerin üzerinden yürüyoruz.
Evet.
Alıç sirkemiz yine kendi bölgemizde yetişen alıçlardan doğal fermentasyon sistemiyle. Ayrıca nar ekşimiz var, dut pekmezimiz var. Ondan sonra kızılcık pekmezimiz, andız özütümüz, yani andız pekmezi diye tarif.
Ürün çeşitliliği bayağı fazla.
Aynen öyle, aynen.
Evet. Güzel.
Kendi tesisimizde tamamen kendi tesisimizde üretiyoruz. 600 rakımın üstündeki ürünleri çalışıyoruz biz.
Tesisiniz nerede?
Güzel oldu. Tamamen eski Ankara üzeri Tarsus'ta.
Güzeloluk'ta. Evet, Güzeloluk'ta.
Bir de şeylerimiz var.
Kolay gelsin diyorum size. Evet.
Yağ grubumuz var.
Evet.
Yağ grubumuzda da aynı yine bu ürünlerin tamamının yağları da var bizde.
Evet.
Yine dediğim gibi bölgenin ürünlerini değerlendiriyoruz. Propolisimiz de yine tamamen bizim kendi bölgemizde üretilen arıların ürettiği bir propolis.
Evet.
Tam şunu da söylemekte fayda var. Biz hiçbir zaman ürünlerimizde şeye girmiyoruz. Biz tamamen etanol çözümüyle propolisimizi üretiyoruz. Fiyatlarımız da tabii doğal olduğu için biraz piyasa üstünde gibi görünüyor ama dediğim gibi katışıksız ve katkısız olduğu için fiyatımız da normal aslında, makul.
Evet, teşekkür ederiz. Kolay gelsin diyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
İyi çalışmalar.
Eyvallah, sağ olun.
Evet, bugün de Tarsus'ta Slow Food pazarındaydım. Yeryüzü pazarındaydım. Burada gayet güzel çalışan üreticiler var. Yani Tarsus'ta aslında böyle bir pazarın olması bir şans diye düşünüyorum ben. Buranın aslında çevre illerden grupların geldiği, turların geldiği bir yer olması, pazar olması gerekiyor. İnşallah ileride buranın kıymeti anlaşılır ve burası şehrin dışından insanların gelip gittiği bir pazar haline gelir diye temenni ediyorum. Bir başka etkinlikte, bir başka güzellikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.